Arkadaşlar aracımız Golf 5. Isıtmıyor diye geldi. Buna istinaden sol tarafta biraz daha iyi ızgaralardan gelen sıcak ama sağ tarafta daha zayıf. Onunla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Böyle birkaç bağlantı noktası vardı. Onları söktük. Peteği çıkarttık. Şuradan çıkıyor. Göstereyim onu da. Hemen şurada yuvası zaten. İki tane boru transferi var oradan. O şekilde geçiyor. Biraz meşakkatli. Ara bağlantıları, pedal koruyucuları falan var. Şu var. Şu hava borusu falan var. Orada orada. Şu dizel airbag var. Onu söktük. Bunların ısıtma problemi bu. Yenisi burada. Bunu takacağız şimdi. Şimdi birazdan için parçalanmış halini göstereceğim size zaten. Mutlaka antifrizleri zamanında değiştirelim arkadaşlar. Yani bu alıyor oradaki en kılcal aralıkları orada radyatörde. Onun için bütün pisliği oraya yiyor. Oradan geçmesi zor bir hale alıyor. Açmaya da çalıştık ama pek şey yapmadı. Randıman vermedi. Yani %100'lük bir performans sergilemesi gerekiyorken temizledikten sonra mesela %20 ısıtıyordu. Yani 25-30 bile olmadı. Pek fark etmedi. Ona istinaden değiştirmeye karar verdik. Bilginiz olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar o tıkalıydı. Şimdi içini açarak size de göstereyim. Yanaş arkadaşım. Bak şu alçıyı görüyor musunuz? İşte. Bundan dolayı araba ısıtmıyor. Ne varsa buraya yığmış. Zaten petekler ince. Onun için bunun antifrizini falan düzenli bir şekilde değiştirmek lazım her sene. Gördüğünüz gibi burada hep tıkalı. Şöyle göstereyim size. Bütün pisliği buraya yığmış. Öbür tarafı da açalım, orayı da görün.
Gördüğünüz gibi bu arada çamur hakim. Bunu değiştireceğiz. Temizleme falan olmaz. Ya daha çok sıkarakla değiştirirseniz bu kadar birikmez. Bunun neredeyse %70 tıkalı. Öbür türlü %30 da bile olsa ısınma ihtiyacını karşılar, bilginiz olsun.